Herkese merhabalar güzel beyleri. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle kim geliyor biliyor musunuz? Çocuklarım ve Murat gelecek. Evet arkadaşlar. Murat geldiğinde görüşürüz. Bye bye. Evet arkadaşlar, Murat ve çocukları geldi. Merhabalar çocuklar.
Merhaba anne, ben çok özledim.
Evet, sen de hoş geldin Murat.
Hoş buldum.
Ay Murat, sen de sanki alkol kokuyor.
Canım, ben iş yapıyorum ya, ter kokusu ya.
Hadi geçelim oturalım. Akşam bir şeye gidelim.
Valla ben çok yoruldum.
Çocuklar, ben size anneannenizi tamam mı? Tamam anne. Ya da anneanneniz buraya gelsin. Biz yemek yemeye gideceğiz akşam. Güzel bir şey. Şey, şu iki tane su alsın da bir de kızlarınki şey falan şey geldi kurabiyem. Tamam.
Tamam. Ben çok yorgunum ya, biraz yatmak istiyorum.
Ya hayır ya, gideceğiz.
Tamam, gidelim.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Murat, sen niye benden uzaktasın?
Ya of ya, zaten yorgunum. Beni zorla getirdin buraya.
Arkadaşlar, bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Şey, ben bir donut alayım.
Ben bir kahve alayım.
Ben de ve poğaça alayım.
Peki efendim, hemen geliyor.
Şey, bir bakar mısınız? Ve ben bir kahve alayım.
Marketi satın alsaydın.
Sus ya eşek.
Sen kim bana eşek diyorsun?
Evet, ben de çocukların eşyalarını hazırlayayım. Alalım. Teşekkürler. Kahve. Çantamı ben böyle indireyim. Evet, ben de kahvemi içeyim.
Artık bitirdiysen eve gidelim. Çok yorgunum. Yarın daha bir sürü işim var.
Şey Murat, artık bir şey diyeceğim de. Artık evlenelim mi? Sen de. Ama hayatım, nişanlıyız.
Daha çok erken.
Hayatım sen bana şey yapıyor musun? Adını hatırlamıyorum.
Ne yapıyorum?
Aldatıyor musun?
Ne diyorsun sen be? Hadi gidelim.
Ben sana güvenmiyorum ha. Murat, Murat.
Güvenmesen güvenme ya.
Sen beni aldatıyorsun ya.
Hayır etmiyorum.
Neyse.
Sadece biraz işlerden dolayı patron bana çok kızdı.
Tamam şimdi bir içki içelim bence.
Yok, ben evde yatacağım.
Hadi içelim içelim.
Peki.
Merhabalar, biz bir içki alalım. Şey merhabalar, ben sadece adama tek verin içkiyi, bana sadece su tek verin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Evet, kahveler geldi. Al hayatım senin kahven.
Tamam, teşekkürler.
İçelim.
Sen kahve mi dedin? Hani bu şaraptı.
Evet, şarap getirdim ben sana yanlışlıkla. Özür dilerim hayatım.
Uş, inşallah bir şey demem.
Ay başım dönüyor.
Of, başım çok dönüyor. Ay artık eve mi gitsek?
Bir dakika. Sen kızlarla mı görüştün?
Hı hı.
Ne? İnanmıyorum sana. Ne yaptınız? Ne yaptınız siz orada?
Yemek yedik.
Yeter ya artık boşanıyoruz. Yeter artık. Bir daha çocuklarınla falan benimle görüşme artık. Yeter artık.
Bu benim için daha iyi.
Ne yaptın sen salak? Malsın sen gerçekten. Yürü be. Bir tane tokatını da atayım da. Tak. Yürü be. Ananı avradını.
Şey ben ne dedim?
Bir kızlarla görüşmüşsün canım.
Ne? Hayır, ben böyle bir şey demedim.
Tokat atınca mı kendine geldin? Salak. Ay uçtum be. Ay bu ne? Yürü be salak. Beni aldatıyor musun sen?
Evet. Hehehe.
Yürü be artık. Yeter ya.
Çantanı almadın gerizekalı.
Sensin o, sana girsin o canım.
Merhabalar. Ne oldu?
Neden ağlıyorsunuz?
Beni aldattı kocam, eski kocam. Of, ben de üzüldüm vallahi. Ben de diyorum bunlar niye böyle bağırıyor? Çok sesiniz geldi.
Üf, ben eve gidip eşyalarımı toplayacağım. Ve burada gideceğim. Tamam mı?
Tamam ben ne halin varsa gör amına koy.
Ben artık eşyalarımı toplayacağım.
Of ya, ne yapıyorsan yap ya, yeter ya, of. Of of. Anneciğim ne oldu?
Evet anne, sana ne oldu?
Kızım babanız beni aldatmış.
Ne? Nasıl olur bu? Biz onca zaman babamın yanındaydık. Nasıl bunu fark etmedik?
Bilmiyorum çocuklar ve ben çok üzüldüm orada. Biliyordum yani, bir kokular vardı onunla.
Allah benim babamın belasını versin. Ben artık ona baba falan da demeyeceğim.
Ben de ya, of yeter artık. Bir gel kardeşim, ben babama bir tokat atalım da içimiz rahat etsin.
Çabuk baba, hemen eşyalarını toplayıp bu evden git. Sana baba falan da demiyoruz Murat. Hadi.
Siktir git lan. Salak.
Oh, sizi de sevmiyorum zaten.
Anne dövdük. Anne dövdük, anne dövdük. Anne içim rahat oldu.
Tamam kızlar, yeter artık.
Ben de artık bu evden gidiyorum. Yeter, yeter, yeter.
Git, zaten seni sevmiyoruz biz.
Uf, yeter
Bir daha da bu eve adımını atma.
Gidelim artık.
Eminim pişman olacaksın.
Uf, yeter. Ay gitti. Anne biraz yüzün gülsün ya. Evet anne ya. Şimdi ben de ağlayacağım ama. Of. Tamam kızım tamam. Gülüyorum işte. Evet anne işte bak böyle. Böyle Evet her zaman böyle yüzün gülsün.
Evet anne, her zaman gül.
Evet annemin yüzü güldü artık.
Tiyatroya gidelim mi anne?
Bilmiyorum kızım, belki.
Ela ablamın haberi var mı?
Bilmiyorum hayatım. Şimdi evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Ha bu arada arkadaşlar, bu videomuzun serisini de istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Kurabiyelerim. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum.
Ben de.
Siz bizim kurabiyelerimsiniz.